Merhaba arkadaşlar. Bir ablam benden alfa çıt çıtın nasıl yapıldığına dair ufak bir video çekmemi istedi. Ona çekmişken hazır profilimde paylaşacak bir şey çekeyim dedim. Şimdi alfa çıt çıtı 4 tane kalıptan oluşuyor. Kalıpların görünüşleri böyle. Şimdi bu kalıpla bunu kullanıyoruz. Bunu alta koyuyoruz. Bunu da bunu oturtuyoruz. Bu kalıp da bunun üst tarafı, yani şu kalıp oluyor. Vidalı olanlar zaten hep yukarı geliyor. Bunu da bu şekilde, şu burası üste gelecek şekilde bu kalıba tutturuyoruz. Sonra kumaşımızı koyuyoruz. Sıkıca bastırıyoruz. Üst parçamız olmuş vaziyette. Sonra geçiyoruz diğerine, bunları çıkarıyoruz. Şu kalıp alta. Bu kalıbın parçası bu. Bunu da onun üstüne oturtuyoruz. Bu da vidalı parça. Bunu da yukarıya vidalıyoruz. Vidalı parçaya gelecek kısım da bu. Bu kısım yukarı bakacak şekilde oturtturuyoruz. Sonra kumaşımızı alıyoruz. Gene sıkıca bastırıyoruz. Çıkardığımızda bu da olmuş oluyor. Bu şekilde. Tabii polara yaptığım için biraz zor oluyor da. Bu arada çıt çıt olsun, kuş gözü olsun, bebe çıt çıt olsun, ben bunları telalayıp kumaşı öyle yapıyorum daha sağlam olsun diye. Bunu da telalamadım ama örnek olduğu için. Ama normal kıyafetlerde kullandığım zaman altına mutlaka tela yapıştırıyorum. Yoksa bile üründe. Böyle arkadaşlar. Görüşmek üzere.